Bu bir e, sana zarar gelebilir konuşması değil. Bu bir emir. De, bir daha gösterin orayı. Bak çıktı, bedeline bak diyor. Soruların haricinde konuşmuyorsun. Bakın ne görüyorum biliyor musunuz? Kızı ablukaya almışlar. Orada esir gibi, olur da ağzından başka bir şey kaçırır diye susturulan, ifadesi ona göre şekillenen korku içinde bir kız. Ne çıktı diyor. Bedeli bu diyor. E ne çıktı, siz zaten sadece görmedim diyorsunuz. Başka bir şey şey yapmadı ki. Görmedimden başka bir şey denmedi.
Kız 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 var ya, o kadar bastırılmış ki yani ben o diyaloglardan yani şöyle yani sanki altı yaşında bir kız çocuğu gibi, kız çocuğu gibi.
Çocuğu gibi. Şimdi bitirelim, yorumları yapalım, bitirelim. Anlatamazsın diyor. Bak olay yerine geldi. Kız bir şey demiyor ki, zaten sen görmedim demedin mi? Kız da görmedim diye biz o ifadeleri okuyoruz. Bu ifa- basına kapatmıyor savcılık. Bilerek de kapatmıyor. Her şey ortaya çıksın diye. Bu arada savcılığa da teşekkür ederiz. Basın yasağı asla getirmiyor. Savcılığın oradaki amacı, basın yasağı getirmemesinin amacı başka gerçekler varsa da ortaya çıksın. Güllü topluma mal olmuş bir insan, herkes de konuşabilir bu olayı olarak söylüyor. Kız daha burama bakıyordum, burada Tuğyan duruyordu demeye kalmadan bunu da anlatamazsın diyorlar. Bu neden?
Ama bak, bak kız bir şeyler anlatmaya başladı. Kız dedi ki ben aynada yarama bakıyordum.
Evet.
Ayna burada, pencere burada. Tuğyan da yanımda oturuyordu diyor, oturuyordu. Bak detay, oturma detayı ilk defa başladık, bir şeyler öğreniyorum.
Bir dakika, yanımda oturuyordu diyor diyorsunuz. Biraz orayı başa, başa alın bakayım.
Yatakta yanımda oturuyor, yanımda oturuyordu dedi. Orada susturuldu bakın.
Başa alın.
Orada susturuldu.
Bir daha başa alın orayı.
Yanımda duruyordu diyor.
Şimdi Tuğyan, e, Tuğyan yatağın yanında duruyordu diyor. Yatağın yanında durmak demek, bak şimdi. Yatağın yanında durmakla yanımda durmak başka bir şey.
Tabii.
Yanında, biz yanında duruyor olarak anlamıştık. Ama sen şimdi yatağın yanında duruyordu diyorsun. O zaman yatağın yanında diyor. Bir daha ben mi yanlış duyuyorum? Bir daha verelim. Yatağın yanında duruyordu diyor, değil mi hocam?
Yatağın yanında.
Yatağın yanında diyor, yanımda demiyor. Bakın biz yan tarafında diyebiliyoruz. Şimdi odada bu kadarlık bir alan var. Beni bir göster. Şimdi odada bu kadarlık yatakla ayna arasındaki alan. Şu çizgiyi görüyor musunuz? Bakın. Şimdi ne demek istiyor burada? Bu çok önemli bir şey. Şimdi bu kadar bir alan var. Ben aynaya bakıyorum. Bunu gördünüz. Yatak orası. Şimdi biz bu ifadeye göre ne görüyorduk? Burada ben bakıyorum. Tuğyan buradaydı. Yani şuramdaydı Tuğyan. Şimdi nerede diyoruz? Tuğyan buramda oldu.
Yatağın yanında.
Tuğyan buramda oldu, sen buradasın. O zaman senin arkanda kalıyor.
Tabii.
Odanın bir fotoğrafını bir verin. Bakın bunu çok iyi değerlendirin. O zaman her şey o kadar, hele bir de şimdi kelebek girsin işin içine. Bak ne olacak şimdi. Şimdi bak iş burada kızı hemen susturuyorlar. Neden? Ağzından yazık kaçırdı kız. Yatağın kenarında duruyordu diyor.
Tabii.
Çünkü senin ifadende, senin anlattığın ifadene göre sen buradasın. Burada Tuğyan.
Hı hı. Şimdi
Şimdi dediğinde sen buradasın. Tuğyan ta burada.
tabii.
Yani Güllü Hanım buradan düştü. Sen tam arkasındasın Tuğyan. Bu anlatılan ifadeye göre. Ve yanlışlıkla, bak yanlışlıkla söyledi. Bizim bir de bir görüntülü var. Heh bak. Şimdi tekrar söylüyorum. Burada Sultan söylediğine göre yatağın kenarındaydı diyor. Yatağın kenarı burası. Annesi de önünde. Buradan düşüyor zaten, yatağın önünden.
Hı hı.
Yani sen arkan dönükken Tuğyan aslında yatağın kenarında olarak annenin hemen arkasındaydı.
Tabii. Hemen yanındaydı.
Hemen yanında.
Anneye en yakın olan Tuğyan'dı.
Sen Sultan nasıl görmemiş oluyorsun? İki, senin su yan tarafı görmemen için senin önünü Tuğyan'ın kapatması gerekirdi.
Tabii.
Şimdi senin söylediğine göre Tuğyan da senin önünü kapatmıyor. Tuğyan hemen yatağın yanında, önünde.
Yanında.
E o zaman seni kapatmaz ki görüş alanını.
Elinde, sol elinle yarana baktığını da düşünelim. <laughs> Yani gö- bakın görmemesi imkansız.
Ve e, Sultan'ın söylediği, bak biraz daha anlatsaydı, susturmasalardı, o kadar açık veriyordu ki, o kadar veriyordu.
İmkansız. Ya.
Bir kere verdiği savcılık ifadesiyle alakası yok şu konuşmanın. Mutlaka buradaki tezatlıkları savcılık da değerlendirecektir. Ama yani sen burada, ayna ta burada. Ayna ta, bak görüyor musunuz mesafeyi? Ayna burada. Yatağın yanındaysa bu kız annesinin arkasında hemen.
Bir de işaret ederek böyle gösteriyor bakın.
Tabii arkada kalıyor yatak.
El, yani vü- vücut vücut diliyle de kendisinin sağ arka tarafında bir yerde olduğunu gösteriyor bakın.
O zaman bu ne demek?
Vücut diliyle de.
Şimdi ne yalanlamış oldu bu ifadeyi söylerken? Sultan baktığında onu engelleyecek ondan uzun boylu Tuğyan yanında dimdik durmuyordu. Biliyorsun Sultan daha kısa boylu, Tuğyan uzun boylu. Yani onun görüş alanını kapatacak şekilde durmuyordu Tuğyan. Ayrıca Tuğyan yatağın kenarında olarak direkt annesinin arka tarafında duruyordu. Son görüş noktası bu. Ya kız, ben anladım siz niye konuşturmuyorsunuz Sultan'ı. Tabii konuşturmazsınız. Çünkü Sultan daha işleri açığa verecek olabilecek potansiyelde bir kişi. O yüzden Sultan'ı konuşturmak istemezsiniz.
Bir daha yat, bir daha dinleyelim. Şunu iyice dinleyin. Yanlış duyuyorsak yatağın yanında mı diyor, yanımda mı diyor. Bazıları yatağım yanımda duymuş, bazıları yanımda. Bir daha iz, izleyicilerimiz arıyor şu anda. Bazıları yanımda duymuş, bazıları yatağın yanında. Lütfen iyi dinleyin, bana söyleyin ben mi yanlış duyuyorum? Bak bu çok önemli bir detay.
Ne diyor biliyor musun? Ben söyleyeyim mi? Yatağın diyor, geri çekiyor.
Ha, geri çekiyor.
Geri çekiyor. Bakın yatağın kelimesini geri çekiyor ağzından.
Bakın geri çekiyor diyor Hasan Hocam. Çünkü yatağın kelimesini duyuyorum ben.
Duyuyoruz, geri çekiyor, sonra yanıma geliyor. El işaretini de yatağa gösteriyor bakın.
Aa bir dakika. Bir dakika Hasan Hocam. Siz yatağın diyor, geri çekiyor kelimesini.
Geri çekiyor.
Bir daha.
İzleyin.
Yatağın diyor. Yanımda duruyordu, susturuyorlar. Ne duydunuz? Yatağın diyor, sonra yanımda duruyordu diyor.
Yatağın diyor, geri çekiyor. Sonra yanımda diyor. Ondan sonra zaten Tuğyan devreye giriyor.
Susturuyorlar onu.
Anlatamazsın diyor.
Bu durum zaten bak o kadar olayı değiştirecek bir şey ki yatağın diyor. O söyleyecek yani yatağın orada duruyordu o kız. Zaten bak değiştiriyor, yanımdaydı.
Tabii.
Böyle mi olur?
Ağzından kaçıyor.
Ağzından kaçırıyor.
Ağzından kaçıyor yatağın.
Yani ağzından kaçırıyor. Arkadaşlar bak aklımızla hiç <laughs> oynamayın. Allah aşkına böyle bir şey zaten görmediğinize inanmıyorum da hiç inanmıyorum. Sıfır. Aptal olmam lazım inanmam için. Ama burada kız yani neden bu kızı kızları e, cinayet masası sorgulamadı? Yani bu anında dökülecek bir kız var. Çünkü bu bence avukatların talimatıyla bunlara tamamen görmedim deyin denmiş ama belli ki bu kız görmese bile Tuğyan o annenin arkasındaydı, yatağın kenarındaydı.
Tabii. Burada. Tuğyan geride. Görüş açısı net. Sağ tarafı net bir şekilde görebilecek bir pozisyonda Sultan. Önünde engel yok.
Yani önü açık.
Kaşı da bu taraftaki kaşı.
Bakın Sultan da bu şey pozisyona düşüyor. Çünkü Tuğyan onu kapatmazsa önünü Sultan'ın görmemesi imkansız. İki, Tuğyan arkası dönük olmazsa annesine nasıl müdahale edemedi ya da farklı şekilde mi müdahale etti? Şimdi iki türlüden de kurtulmak için başka bir şey söylüyor ama tamamen mantıksız. Hele ses kayıtları. Şimdi savcılık, başsavcılıkla birlikte ses kayıtlarını kendi incelemek için TÜBİTAK'a gidiyor. O ses kayıtları çıktığında zaten o hadi görüşürüzler bilmem ne, orada zaten konuşuyorsunuz. O çok önemli. Şimdi Sultan'ın devam ediyoruz. Bakın ne yapıyor? Şimdi son anladığımıza göre yatağın diyor, bir anda değiştirip yanımdaydı diyor. Yani ikisi zaten mantıksız iki kelime.
Değiştiriveriyor hemen bir anda. Devam edelim. Kıza konuşmasına asla izin vermiyorlar.
Sorun yaşamak istemiyorum diyor kız.
Ama kız devamlı Tuğyan'dan ultimaton alıyor. Devamlı. Böyle diyemezsin, şöyle yapamazsın, bilmem ne, anlatma, dur.
Tabii.
Gördünüz mü nasıl kızıyor kıza? Nasıl bir bağırış? Sanki anası babası, yani sanki böyle bir otorite figürü Sultan'ı parmağında oynatıyor. Zaten acaba Sultan üç haftalık o evde kalması seçilirken öyle bir kız olduğu için miydi? Böyle yönetebileceğiniz, biraz sessiz sakin, biraz korkak bir kız olduğu için mi üç hafta evinizde kaldı?
Evet, olabilir.
Sonraki süreçte yönetmesi rahat olsun diye kız çok korkuyor. Yaz, yazık.
Yani Esra Hanım gerçekten şimdi bir aynaya bakarsınız ya, aynaya uzaktan bakmazsınız bir yaranızı. Aynanın dibine girersiniz, değil mi? Aynayla böyle bitiştirirsiniz neredeyse kendinizi. Aranızda şu kadar mesafe, yani yaranıza aynanın yarım metre gerisinden bakmazsınız. Yaklaştırıp kendinize bakarsınız. Dolayısıyla ben Sultan'ı aynanın dibinde gibi hayal ediyorum ki olması gereken hayatın olağan akışı bu. Ayna burada, Tuğyan, şey, Sultan burada. Sultan buradaysa ve Tuğyan da buradaysa, yarım metre gerisindeyse ikisinin de hiçbir şey görmeme ihtimali yok. Yani biz burada şöyle düşünüyorduk. Tuğyan sırtı dönük kapıya bakıyor. Kızcağız aynaya bakıp yarasıyla oynuyor ki yarası sağda değil, bakın herkes dikkat etsin, sol tarafta. Dolayısıyla ikisi de başka bir meşguliyette olduğu için pencere kenarını görmeyebilirler diye düşündük. Oysa ki burada yatağın kenarında duran bir Tuğyan, burada aynaya bakan bir Sultan her şeyi görmüştür. Bakın her şeyi. Uçan sineği dahi, bir kelebek varsa kelebeği dahi görmüşlerdir.
Bu arada e, gerçekten oradaki ağızdan kaçırma meselesi kişileri çok sinirlendiriyor ki yatağın yok yanımdaydı dedikten sonra tekrar çok yoğun bir şekilde müdahale ediyor. Çünkü o sultan anlatsaydı onlara